Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet değerli arkadaşlar, Gayet kitabını inşallah beraber okumaya başlayacağız. Gayet kitabının ilk dersi olarak mukaddimeyi işleyeceğiz İnşallah. Çünkü Gayet kitabı Şafii fıkhında yazılmış kısa ve öz bilgileri içeren bir kitaptır. Mukaddimede zaten bu bilgiler geçecektir inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, her türlü övgü lillahi Allah'a mahsustur, ona layıktır. O Allah ki Rabbil alemine. Bütün mahlukatın, bütün alemlerin Rabbi ve terbiyecisidir. Aynı şekilde yaratıcısı ve rızık verenidir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin en-nebiyyi. Ve Allah'ın rahmeti ise ala seyyidina Muhammedin, bizim önderimiz, seyyidimiz Hz. Muhammed'in üzerine olsun. En-nebiyyi, o ki peygamberdir, kendisine şeriat gönderilmiştir. Ve alihi et-tahirine, ve yine Allah'ın bağışlaması onun pak ve temiz ehlinin üzerine olsun. Ve sahabetihi, ve onun arkadaşlarının, dava yoldaşlarının üzerine olsun. Ecmaine, hem arkadaşları yani sahabenin hem de al kelimesinin üzerine tekittir. Anlamı pekiştirmek için gelmiştir. Kale Kadi Ebu Şuca'in Ahmed ibn Hüseyin ibn Ahmed el-İsfahani rahimehullahu teala. Bilindiği gibi bu kitabı yazan alim Ebu Şuca' lakabıyla bilinen Ahmed bin Hüseyin İbni Ahmed el-İsfahani'dir. İran'ın İsfahan kentindendir. Asıl adı Ahmet'tir. İbn-i Hüseyin babasının ismi, yani Hüseyin'in çocuğu, babasının ismi Hüseyin'dir. İbni Ahmed, Hüseyin'in babası da Ahmet'tir. Yani dedesi de Ahmed oluyor. Kendisi kadıdır. Diyor ki, Kale el-Kadi Ebu Şuca'in Ahmed ibn Hüseyin ibn Ahmed el-İsfahani, Kadi Ebu Şuca' diyor şöyle dedi. Yani bu kitabı yazmasının amacını söyleyecek inşallah. Onun için o şöyle dedi diyor. Rahimehullahu Teala, Allah ona merhamet etsin. Diyor ki Kadi Ebu Şuca, bu kitabın yazarı, Se'eleni ba'dul estikai.
Bazı arkadaşlarım seeleni benden istediler. Hafizahumullahu Teala. Allah onları korusun, Allah onları gözetsin. Bu hafizahumullahu Teala ara cümledir. Bir nevi parantez içerisindeki bir cümle gibi algılayabiliriz. En a'mele muhtasaran fil fıkhi ala mezhebil İmam-ı Şafii rahmetullahi teala aleyhi ve ridvanuhu. Şafii fıkhıyla ilgili kısa ve öz bir kitap yazmamı benden istediler. En a'mele muhtasaran fil fıkhi. Fıkıhta, tabi fıkıhtan kastı zaten söyleyecek ala mezhebil İmam-ı Şafii. Şafii fıkhında muhtasar, özet, kısa bir kitap yapmamı, amele yapmamı seeleniye gidiyor orası, benden istediler. Tabi bu yazacağım muhtasar, kısa ve öz fıkıh kitabıysa ala mezhebi el-İmam-ı Şafii, İmam Şafii'nin mezhebinin üzerine olsun istediler. Rahmetullahi Teala aleyhi, Allah İmam Şafii'ye merhamet eylesin ve ridvanuhu ve Allah ondan razı olsun. Allah'ın rızası onunla beraber olsun inşallah. Fi gayetil ihtisari ve nihayetil icazi. Tabi öyle bir özet olsun ki, hani dedik ya muhtasar yazacak, özet bir kitap yazacak Şafii fıkhıyla ilgili. Öyle bir özet olsun ki fi gayetil ihtisari. Gayet artık sınır, en ileri seviye anlamında. El ihtisar yani en ileri seviye bir özet olsun. Artık özetin sınırı olsun. Artık bundan daha kısa bir özet bu ilimle ilgili yazılamasın anlamında. Yani o kadar kısa bir özet istiyorlar. Hem kısa ve nihayetil icazi ve aynı şekilde icaz bakımından, anlam bakımından da hem kısa olsun hem de kısa olmasıyla beraber pek çok anlamda, pek çok bilgi de kendisinde barındırsın. İcaz edebi bir kavramdır. İnşallah zamanı gelince öğreneceğiz. İcaz çok az kelimeyle çok anlam, çok bilgi kastetmektir. İnşallah bunu da bileceğiz. Ve nihayetil icaz, icazın da artık doruk noktası olsun. Yani öyle bir kitap hem kısa olsun, çok kısa olsun ve çok fazla da bilgi aktarsın. Peki neden böyle bir kitap isteniliyor? لِيَقْرُبَ عَلَى الْمُتَعَلِّمِ دَرْسُهُ. Bu ilmi öğrenmek isteyen kişi bunu okuması rahat olsun diye, kolay olsun diye. لِيَقْرُبَ Rahat olsun, kolay olsun. Yani bir nevi yakınlaşsın. Burada aslında mecaz kullanılmış. Hani mesela meyve ağaçlarında şöyle bir elma ağacı düşünürsek, hani dalda mesela elmalar büyüdüğü zaman dal aşağı doğru sarkar ya, ona benzetilmiş. Yani hani o kadar aşağı sarksın ki artık merdivenle veya bir sopayla elmayı indirmeye gerek kalmasın. Sadece elimizi attığımızda alabilelim diye. İşte liyekrube rahat olsun, kolay olsun, yakın olsun. Alel muteallimi bu ilmi öğrenmek isteyen için dersuhu okuması rahat ve kolay olsun diye o kadar kısa yapıyoruz. Ayrıntı bilgi içinde yer almıyor. Ve yeshule alel mubtedi hifzuhu. Bir de hani bu işe yeni başlayan bir kişi için de bu kitabın ezberlenmesi de kolay ve rahat olsun. Hani bilindiği gibi bir ilme başlandığı zaman aslında bir ilim okunduğu zaman o ilimin akılda kalabilmesi için o ilimle ilgili bir kitabın en az ezberlenmesi gerekiyor. İşte bunun için alimler o ilimle ilgili hemen hemen o ilmin birçok konularını barındıran ve ama bununla beraber çok kısa olan, ezberlenmesi rahat olsun diye çok kısa olan birçok kitap yazmışlardır. Bu Gayetül İktisar kitabı da bu amaçla yazılmıştır diyebiliriz. Ve en uksire fihi minet taksimati. Hani ve se'eleni tarafına gitti ya, biz dedik benden istediler şunları şunları en a'mele yapmamı istediler. Şunları şunları yapmamı istediler. Bir de ve en uksire fihi minet taksimati. Bir de kısımlandırmaları çok fazla yapmamı istediler. Yani mesela ileriki derslerde okuyacağımız gibi hani bir konuyu anlatırken o konuyla ilgili kısımlandırmalara çokça yer vermemi istediler ki daha rahat anlaşılabilsin. Yani tek bir düz şeyle gitmek yerine aslında o konuyu kısımlandıracaksın ki hani daha parça parça yapacaksın ki daha rahat anlaşılabilsin. İşte bunu benden istediler. Bu kısımlandırmaları, bu parçalamaları benden daha fazla yapmamı istediler. Bir de ve hasril hisali, yani insanın ihtiyaç duyduğu kuralları, özellikleri barındırmamı istediler benden. Ama insanın ihtiyaç duyduğu kuralları barındırmamı da daha fazla barındırmamı istediler. Yani daha fazla insanın ihtiyaç duyduğu bilgilere barındırmamı benden istediler. Ayrıntıya hani daha yeni okuyan bir kişiye belki de kafasını karıştıracak, gereksiz gelecek ayrıntılara girmememi istediler benden.
Bunun üzerine feecebtuhu ila zalike. Ben bunlara, bu arkadaşlarımın bu isteklerine karşılık verdim. Feecebtuhu karşılık verdim ila zalike bu isteklerine taliben lissevabi. Tabi bunu da aslında Allah'tan iyilik temennisiyle yaptım. Yani bunu sevap karşılığı olarak yaptım. Allah'tan iyiliğini bekledim bunun. Râgiben ilallahi Teala fi tevfiki lissavabi. Bir de râgiben dileyerek Allah'tan neyi dileyerek fi tevfiki muvaffak olmayı, lissavabi doğruluk ve dürüstlükte de aslında muvaffak olmayı Allah'tan dileyerek bunu yaptım. İnnehu muhakkak ki o Allah ala ma yeşâ'u kadir, dilediği her şeye gücü yetendir. Ve bi ibadihi latifun habirun, ve kullarıyla ilgili latifun en gizli, en ayrıntılı bilgileri bile bilen, habirun ve kullarının bütün hallerinden haberdar olandır. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin.